Dışarıya pasta servisimiz de yapılıyor. Ona gideceksiniz.
Tamam, sorun değil.
Ha, bir de gece ona kadar açız.
On mu? On çok geç değil mi?
Sekizden sonra öğrenci işi iyi oluyor. Mecburen.
İşte bu yüzden sana uyar bilmem dedim.
Ya tamam tamam sorun değil. Ne zaman başlayalım?
Yarın.
Tamam, yarın görüşürüz o zaman.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Gülseren emin misin? on iki saat ayakta duracaksın.
Ya iş beğenecek durum değilim. Cebimde elli lira para var.
Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun. Hmm, anlatmayı unuttum size. Ela var ya, şu Rusya'da inşaat yapan adamın karısı.
Hı.
Geçen de kulüpte yemek yerken dişinin pırlantasını yuttu.
Ne? Nasıl yuttu ya?
Bayağı yuttu işte. Öldük gülmekten. Ya masada yemek yiyorduk. Kadın birden ayağa fırladı. Pırlantamı yuttum, pırlantamı yuttum falan diye bağırmaya başladı. Çorbasını içine düşürmüş. Ondan sonra kaşıkla almış. Hop yutmuş işte.
Amma bekmiştir ha tuvalette çıksın diye.
<laughs> Ozan, sofradayız.
Ne pırlanta ama bu sonuçta. Ben de beklerdim.
Hangi dişçiye yaptırdıysa artık. Gerçi pırlanta olmadığından da emin değilim ama.
Bunlar eskiden değil miydi? Bunların nasıl geçmedi mi? Hala yapıyorlar mı?
Yani o kadar çok görgüsüz insan var ki. Bir bilsen daha neler neler yaptırıyorlar.
Mümkünse ben bineyim, görmeyeyim dediler.
Pırlantanın ilk moda olduğu zamanlar annem ağzımı aramıştı benim. Ben görgüsüzlük olarak düşünüyorum demiştim, vazgeçtim.
Anneannem. Dişine pırlanta mı taktıracaktı?
<laughs> Oğlum sen anneanneni bilmiyorsun. Anneannem bu yaşta şurasına martı dövmesi yaptırdı bu yaşta.
Hiç kaçırmıyorsun değil mi Cihan? Yani annemin lafı geçince hemen laf sokacaksın.
Asla öyle bir düşüncem yok. Senin annen dil dolu bir kadın. Biz onu öyle seviyoruz. Hiç sorun yok.
Ee Cansu? Sen karar verdin mi? Ne dövme yaptıracaksın?
Ne?
Ne düşünüyorsun? Kelebek mi? Ara bir simge mi?
Kızım, böyle bir fikrin mi var?
Ya yok, öyle hoşuma gidiyor sadece.
Böyle bir şeye izin vereceğimi sanmıyorsun herhalde. Aklından bir geçirme.
Anne sana ne? Beden onun bedeni. Yaptırmak istiyorsa kim karışabilir ki buna?
Hayır efendim. Cansu yetişkin biri olana kadar onun eti de sütü de ruhu da bana ait. Banıza ve bana ait. Yani bize ait.
Kızım, herhalde Ozan şaka yapıyor değil mi? Böyle bir şey düşünmüyorsun.
Merak etme baba sen.
Canım aşkım daha küçüksün. Büyü, bakarız oğlum.
Benim bir tanecik kızım dövme yaptırmak istiyormuş. Anneciğim konuştu biliyorsun. Sağlıksız buluyoruz.
Anneciğim mi? Ortada bir D N A raporu varken böyle konuşabilmen çok garip değil mi?
Cansu.
Doğurmadığım bir çocuğa kızım demek seni gerçekten hiç rahatsız etmiyor mu?
Cansu bebeğim, bu konu konuştuk biz. Kapatıyoruz dedik. Olmamış sayıyoruz dedik.
Ama oldu. Anne oldu. Bunu kapatmak senin fikrindi, benim değil. Ben olmamış gibi yapmak istemiyorum.
Kapatıyoruz Cansu. Konuşmuyoruz.
Ya ben bir şey öğrendim. Beni doğuranın sen olmadığını öğrendim. Babamın babam olmadığını öğrendim.
Bu raporların hiçbir önemi yok. Anladın mı? Hiçbir şey değiştirmeyecek. Anlamıyorum. Bir yıl önce bu konuyu kapattık dedik.
Hayır, sen söyledin Dilara. Biz kapattık demedik.
Kapatıyoruz dedik. Siz de kapattınız.
Hayır efendim. Bu konu konuşulacak. Ama böyle bağırarak, çağırarak değil. Saygılı konuşulacak. Kızım, aşkım, canımın içi. Bak bakayım bana. Bir tanem benim. Bütün bunlar olmamış gibi davranmayacağız asla. Bütün bunları konuşacağız, halletmeye çalışacağız. Ama önce
Hiçbir şey konuşmayacağız Cihan. Neyi konuşacağız? Kapatıyoruz dedik. Hiçbir şey konuşmayacağız. Konuşacak bir şey yok.
Ya sen yok deyince yok olmuyor. Ya benim bir annem var, bir babam var. Ben onları tanımak istiyorum.
Cansu, senin annen de baban da biziz kızım.
Değilsin anne, değilsin. Anlamıyorsun. Ya durumu öğrendiğimden beri ben kendimi yabancı gibi hissediyorum.
Cansu nasıl böyle konuşursun?
Ya sana hiç benzemiyorum, farkında mısın? Sana mı benziyorum baba? Ozan sence kime benziyorum? Ya hiçbirinize. Ben sizin gibi değilim. Kimim ben anne? Damarlarımda kimin kanı dolaşıyor bilmiyorum ve bilmek istiyorum.
Cansu! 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 Bırak Cihan.
lütfen otur, rahat bırak çocuğu. Otur. Sakin ol. Çocuğu yalnız bırak, rahat bırak. Lütfen.
Gel.
Tam bir kız odası.
Ne?
Tam bir kız odası diyorum. Bir sürü incik, boncuk, ıvır zıvır. Ne kadar lüzumsuz şey varsa burada.
Sanki ilk defa görüyorsun.
İlk defa görüyorum tabii. Odana soktun mu beni? Cansu ağlama ya.